Kanka. En son atladı, attı taşa giriyor. Bunu kurtaran itemi değildi yani, emin ol. O ki o adam o zaman yüz iki level.
O yavaş yavaş her şey yavaş yavaş olacak. İyice yerine oturacak.
Aynen aynen. Aynen olur yani. Biz ben de şey yap.
Aa, yani abi
Bazen benim de tutmuyor biliyor musun kardeşim? Ben bazen geliyorum mal gibi oynuyorum.
tabii tabii.
Ben bütün, bütün öğrendiklerimi unutmuş gibi oynuyorum. Oyun yani bu sonuçta olan bir günün tutmuyor. Belki dışarıda bir şeye canı sıkılmış, bir şeye moral bozulmuş olabilir. Yani değişiyor ya, oyunda bir şeyimiz değişiyor.
Tabii tabii. Ya beni en çok rahatlatan şey Batı'nın gelmesi oldu mesela. Ben Batın geldikten sonra daha rahat oynamaya başladım.
Aynen ya, emin ol. <laughs> Emin ol beni de en çok rahatlatan şey Batın'la senin girmek. Valla bak bir ara, bir ara bak M G'ye niye giriyordum?
Anlaşıyoruz da çünkü.
Hani M G oynamayı şey yaptığımdan dolayı ve ben şimdi M G ile çıktığım zaman ben bak.